Herkese merhabalar. Kripto News'e yeniden hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün Solana hakkında gerçekten önemli güncellemelerle karşınızdayız. Burada tam kapsamlı bir değerlendirme yapacağız. Şu anda ekranlarımızda günlük grafik var. Eğer yalnızca bu grafiğe bakarsak Solana için çok da iyimser olamayabiliriz. Ancak ben kısa vadede Solana için hafif de olsa iyimser olmamız gerektiğini gösteren birkaç neden olduğunu düşünüyorum. Geçen hafta Cuma gününden bu yana gerçekten çok sert bir düşüş yaşadık. Şu an yaklaşık %21 aşağıdayız. Bu hiç de iyi bir tablo değil tabii ki, fakat yine de zirveden çok dibe yakın olduğumuzu düşünüyorum. Bunun ne kadar anlamı olur bilinmez ama Solana şu anda çok harika görünmüyor. Tabii bütün piyasa bu görünüme sahip. Eğer Total 3 grafiğine bakarsak, yani Bitcoin ve Ethereum dışındaki tüm altcoin'lerin toplamına bakarsak orada da günlük yükseliş trendinin kaybolduğunu görebiliyoruz. 7 günlük hacim ağırlıklı ortalama fiyatı kaybettik. Yine 30 günlük hacim ağırlıklı ortalama fiyatı da kaybettik. Bu da pek iyi değil ama yine de iyimser olmamız için birkaç neden var. Şimdi onlara değineceğiz. Bugün önemli bir haber var tabii. Öğleden sonra saat 12.30 civarında fiyat endeksi açıklanacak. Bunun farkında olmalıyız. Bu konuyu daha derinlemesine öğrenmek isterseniz Bitcoin videoma bakabilirsiniz. Orada biraz daha detaylı açıkladım. Kısacası uzun vadede bu haberler tabii ki önemli. Kısa vadede de sadece volatilite yaratıyor. Yönü değiştirmiyor. Ancak beklentiden çok daha düşük gelirse işte o zaman yön değişebilir. Yani kısaca düşük veri bizim için iyi bir haber olabilir. Gelelim Solana'nın kendisine. Metriğe baktığımızda fiyatla aynı tabloyu görüyoruz. TVL şu anda 10.8 milyar dolara düştü. Bu aslında en son Ağustos sonunda gördüğümüz seviyeler. Yani fiyat olarak da aynı noktalardaydık. O günden bu yana çok büyük bir değişim yok. Solana'nın temellerine baktığımızda aslında her şey yolunda görünüyor. TVL sağlam, DX işlem hacimleri sağlam, ETF beklentisi uzun vadede hala olumlu ama kısa vadeli tablo zayıf. Günlük yükseliş trendini kaybettik. 7 günlük hacim ağırlıklı ortalama fiyatı kaybettik. 30 günlük ortalama fiyatı kaybettik. 90 günlük ortalama fiyatta da güçlü bir tepki göremedik ve günlükte bu seviyenin altına düştük. Ama 3 günlük grafik bize biraz nefes aldırıyor. Çünkü burada hala Mart 24'ten bu yana oluşan fiyat hareketlerinin değer bölgesi yüksek seviyesini koruyoruz. 90 günlük hacim ağırlıklı ortalama fiyat hala korunuyor. Yükseliş trendi hala ayakta ve bu bölgenin yani 180 ila 200 dolar arasının tarihsel olarak da çok güçlü bir destek olduğunu söyleyebilirim. Zaten şu an %20'lik bir düşüş yaşadık ama Solana 240 dolardayken piyasa nasıl güçlüyse şu anda da bence aynı durumda kalıyor. Yani günlük grafiğe bakarsanız tablo kötü ama haftalık ve 3 günlük grafik bize hala umut veriyor. Bu tüm zamanların en düşük seviyeleri geliyor mu acaba gibi korkutucu bir tablo olarak anlaşılmasın. Daha çok derin bir geri çekilme diyebiliriz. Benim beklentim Solana biraz daha aşağıya sarkabilir. Bu beni açıkçası şaşırtmaz ama Dibin çok yakında olduğunu düşünüyorum. Özellikle 180-185 dolar bölgesi çok kritik. Buradan destek alırsak yeniden 205-210 dolar arasındaki yüksek likidite bölgesine bir sıçrama yaşayabiliriz. Oradan sonra ya yükseliş devam eder ya da daha olası gördüğüm senaryo uzun vadeli bir konsolidasyon süreci yaşanır. Tabii biz videolarımızda bu konuda sizi güncel tutmaya devam edeceğiz. Şimdilik bilmemiz gerekenler bunlar. Eğer sorularınız varsa yorumlarda bana yazabilirsiniz. Yeni videolarda görüşünceye dek herkese iyi bir hafta sonu diliyorum. Hoşça kalın.